Haklı sebepler sonucu değiştirmiyor abi. Sonuç fıs.
Fıs.
Fıs abi fıs.
Galatasaray takımıysan, iki yüz elli milyon euroluk takımsan Kasımpaşa'ya üç sıfırdan üç üç verme lüksün yok.
Yok. Yok, katılıyorum.
Bugün Göztepe takımı üç bir önde, Samsun maçı dört üç kazandı.
Katılıyorum.
Bunlar olabilir. Çünkü onlar birbirleriyle aynı denk takımlar.
Aynen öyle.
üç birden geldi Samsun.
Aynen.
Çok iyi oynadı. Göztepe geriye yaslandı. dört üç kaybetti. Ama sen Galatasaray'san, Fener'sen, Beşiktaş'san Anadolu takımlarına karşı böyle bir lüksün yok.
Serhat'cığım. Yok. Tribünde ya kendi sahanda oynuyorsun ya, kırk bin, kırk bin tane insan var orada ya Galatasaraylı. Be, İnanılmaz şekilde destek
Yen, yen baskıyı Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın üzerine koy. Aç arayı. Şimdi onlar ondan sonra tutuşsun. Okan Buruk bugün resmen maçı hediye etti.
olacak şey değil.
Zaten diyor ki Davinson Sanchez işte sakatlık riski var.
Aynen öyle.
E dört maç oynadı. Beşinci maç diye onu rotasyona soktuk. Oynatmadık. Eğer ya bunlar cam adam mı ya? Bunlar camdan falan mı yapılmış?
Olacak şey değil.
Böyle bir şey düşün yani.
Şu kadro, şu kadro,
Olumsuz düşünürsen olumsuzluk zaten seni yakanı bırakmaz ki.
şu kadroya bak abi ya. Şu kadroya bak ya. Ya olacak şey değil hoca ya. Kurban olayım ya. Tamam seni seviyoruz, saygı duyuyoruz falan da ki yani yazıklar olsun ya.
Ya Gökmen abi
Hakikaten yani bir acemi hoca demek istemiyorum ama hakikaten acemisin be hoca be. Hakikaten acemisin ya.
bak iddia ediyorum net. Fenerbahçe Galatasaray mağlubiyeti sonrası içeride herhangi bir Anadolu takımı, buna iyi takım olan Başakşehir'de dahil üç sıfırdan üç üçe getirmiş olsa Galatasaray mağlubiyeti ve kötü oynadıkları UEFA Avrupa Ligi ama kazandıkları maçtan sonra üç sıfırdan üç üçe getirse bugün şöyle altyazı geçerdi. Ali Koç ve Mourinho e, Fenerbahçe stadı toplantı yapıyorlar derdi. Bütün kameralar, muhabirler kapının önünde veya stadın dışında beklerlerdi. Görüşmeler uzardı, uzardı, uzardı. Ve muhtemelen hocamızla konuştuk. E, karşılıklı olarak anlaşarak ayrılma kararı aldık kararı çıkardı. Çünkü Fenerbahçe'nin gidişatı futbol olarak ve skor olarak taraftarı ve camiayı mutlu etmeyen skorlarla üç sıfırdan üç üç berabere bitmiş olsaydı dahi bugün Mourinho olmazdı.
Etmiyor.
Ama adı Okan, soyadı Buruk ve iki yıllık şampiyonluk kredisi olduğu için Okan tabii ki kalmalı. Bu maçtan sonra tabii ki gönderilme üzerine bir senaryo olmaması lazım. Ama hoca kusura bakma, Sen benim iyi arkadaşımsın. Dost acı söyler. Bu takıma şu anda bir numara
Biz tenkit ediyoruz, küfür etmiyoruz ki abi. Yanlışlarını söylüyoruz.
bir numara bu adamı yazarsın. Bu Galatasaray'da eğer sağlıklıysa, ki sağlıklı ki adam kulübedeydi. Sonra Osimhen'i yazarsın golcü için. Buraya Sanchez'i koyarsın. Bu üç adamı yazarsın. Şu andaki mevcut Galatasaray'da. Bu adamı rotasyona uğraşacak halin yok. Zaten adam yeni gelmiş. Bu zaten köpek gibi oynuyor. Yani her yere koşuyor. O kadar çalışkan ki bu adama yorgunluk falan dinlemiyor. Dün de hacamat yaptırmış. Ee, oldukça demek ki ağrıları var ama iyi durumda. Bu adam zaten iyi oynuyor. Ve bir UEFA Ligi deplasmanda e, zor bir seyahat var. Buraya da bu maç için Güney'i yazarsın. Kaldı ki PAOK maçında bana göre kusursuz oynamış. Eğer sen PAOK'u üç bir yendiysen Güney'in de büyük katkısıyla yendin. O.
E ya üç tane çıkardı ya. Karşı karşıya ya üç tane.
Evet. Aynen. Ondan sonra tamam çift forvet yaptın. Icardi. Hadi Mertens'i kessin. Ya Barış Alper'i niye kesmiyor, kesiyorsun bak. Barış Alper ve Batshuayi net bir şekilde sana küstükleri, kırgın oldukları için oynamadılar bugün. Bile bile kötü oynadılar.